Akşam erken iner mapushaneye. Ejderha olsan kâr etmez. Ne kavgada ustalığın ne de çatal yürek civan oluşun. Kâr etmez inceden içine dolan, alıp götüren hasrete. Akşam erken iner mapushaneye. İner yedi kol demiri yedi kapıya. Birden ağlamaklı olur bahçe. Karşıda duvar dibinde üç dal gece sefası. Üç kök hercai menekşe. Aynı korkunç sevdadadır. Gökte bulut, dalda kaysi. Başlar koymaya hapislik, karanlık, can sıkıntısı. Vurulsam, kaybolsam derim çırılçıplak bir kavgada. Erkekçe olsun isterim dostluk da, düşmanlık da. Hiçbiri olmaz halbuki. Geçer süngüler namluya. Başlar gece devriyesi jandarmalar. Hırsla çakarım kibriti. İlk nefeste yaralanır cigaram. Bir duman alırım dolu, bir duman. Kendimi öldüresiye. Biliyorum sen de mi diyeceksin? Ama akşam erken iniyor mapushaneye. Ve dışarıda delikanlı bir bahar. Seviyorum seni, seviyorum seni çıldırasıya.